Var mı Burak abi psikolojik sıkıntıların? Yo.
Keep friends close.
Niye olsun ya? Evet. Niye oraya götürdün anlamadım ama herifi.
Only fools hesitate.
Ne yaşıyorsunuz abi siz, anlamadım ya. Ben gelemem oraya.
I like it.
Çaldı mı? Çaldı vallahi.
No going back.
Ananı s**eyim, oto atak basamadım. Aa, amına koyayım.
Never play fair.
Ne oluyor şu an? <laughs> Siki tuttuk bu arada. Ben kill de alamadım. Ne yapacağız? Herif T P basacak şimdi. Oo. Flash'ım, ignite'ım yok. Üstüne herif kill almış. Hmm. Ananı s**eyim. Bir de kanonu kaçırdım. Daha kötü bir oyun var mı şu an? Pushlayalım bari, çok hızlı. Çok garip bir maçtayız şu an.
Blood or not.
Öleceğim zannettim. Yemin ediyorum öleceğim zannettim. Çok korktum. Sana ihtiyacım yok ya. Ama.
Canımı sıkıyorlar ya. Kim? İnsanlar.
Lane'i pushlamak için. Niye X P'mi böldüm ki? Ben A P kasmıyorum ki. Bu adam niye büyü direnci almış?
Without mercy.
Garip. Büyü direnci kasıyor adam. A P vuruyorsun ya bayağı. Bayağı vurmuyorum. A D daha çok vuruyorum.
No going back.
Öldük ama koyayım. Bu ne hasar kanka? Ne bu? Allah aşkına. Gerçekten yani ne bu? İnsan gibi vurmuyor ki adam. Bile vurur ama ya şu adama.
Never play fair. My pleasure.
Kanka.
Intriguing.
Oh be. Güzel. Herif trolledi yani. Maymun gibi oynadı. Biraz daha param olsa iyiymiş bu arada. Bunu satsam mı? Ayakkabı için. Satmayayım bence. Hadi kanka. Ha.
Keep friends close.
Nice. Abi bu ne ya? Herif gerçekten M R'a abanıyor şu an.
Let's I like
Okey takas. Acil Divine'ı bitirmem lazım. O zaman çok rahat keserim adamı.
fools. Let the bloodshed begin. No
Abi siz niye öldünüz ya? Gerçekten niye öldünüz? Ejder mi alıyorlar? Geliyorum.
I've made my choice.
O kaçar o adam ya zaten. Hayır. Gerçekten kaçtı mı?
Blood for nothing.
Abi bu Talon anasını s**eyim ben ya. Ne iğrenç bir şampiyon koyayım. Buff falan mı yedi? Anlamıyorum harbi yani. Nasıl bu kadar çıkıyor bir anda hasar? Buff mı yedi harbi? Belli ama yani. Saçmalık.
Bloody.
Tüm skill'lerine buff atmışlar herhalde. Bak bak bak. Herife bak nasıl geliyor ya.
Why? Because I can.
Nice.
I like.
Nice. Oo. Tal Jarvan'a bak. Pasifine buff gelmiş. Çok talon göreceğiz ya o zaman. <laughs> Evet.
Bu neydi lan?
To the point.
Okey. Pasif artık daha fazla kanatıyor. Güzel, güzel olmuş. Güzel. Oha. E şimdi yeni Elmas dört olduk ya. Kaç puan gelecek çok merak ediyorum. Eğer kazanırsak. Oğlum bütün kuleleri almışlar midden bu arada. Hiç fark etmedim. Baksana abi, heriften kaçış yok yani. Allah saldı kilo. Geliyorum, geliyorum. Onu da çalacaktı ya kral. Çalıyor her şeyi. Ha? Ne yapıyor?
Next time,
Güzel. Bro sen supportsun, kendine gel. Kanonu çalmaya çalıştı benden. Bu arada bu e, bu kule çok önemli ya. Çok para veriyor. Ama alamayacağım.
I
Nice. Hmm. O gold'u bölüşmeseydik keşke veya bir kill alsaydım. iki yüz gold lazım şimdi. Ananı satayım. Hayır, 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 hayır. Ananı satayım.
No going back.
Flash attırma bana. Abi şu an Divine Descent build'de en iyisi mi? En iyisi diye bir şey yok kanka. En iyisi diye bir şey yok karşı takıma göre. A P de kasa, kasar, kasarsın yani. Oh. Sağlam vuruyor. Jarvan'a bak ama. Ne yapıyorsun? Gold verme o adama ama. O, oh, ne yapıyorsun?
Never play.
I'm coming.
Unnatural.
Bu ne lan, her şeyimi dodge'ladı adam. Neyse. Vallahi az kalsın yaşıyordu. Koruyucu melek aldı şimdi. Deli ya. Allah. Hayır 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 hayır.
Why? Because I can.
<clears throat> Report Shen. Sorry about your promo Talon. Sorry bro, I tried but my brain is bugged. <laughs> Oh no.
No going back.
Abi yapma. Öl ama. Zamanında ölsen adamlar hala dileniyor ya.
Ya ananın a**ı ya. Ananın a**ı. Bir bırakın abi artık. Adamlar hala dileniyor. Koyayım ya. Zhonya alacağım herhalde. Gerçekten helal olsun ya. Hadi bitirelim artık. <clears throat> Niye hala bitirmiyoruz? Hadi abi go bitirelim ya. Heriflerle oynuyoruz şu an bu arada. Yani boşu boşuna oyalanıyoruz ama.
Friends club.
Gel kanka gel. Heh aynen.
Next time, run.
Peki. otuz dokuz puan verdi bu arada. İyi mi? İyi. iki olacağım şimdi. Singed öldü.
I've made my choice.
Aha. S**t git hadi, sakat kaldın oğlum. Singed ikinci kez öldü. Mesela bu sezon hiç oynanmamış mı? Nasıl yani? Oynanmıştır oğlum yine.
Is that fear I smell? Friends club?
Geber lan. Aa, Gavat'a bak. Abi.
Oh, az kalsın naneyi yiyorduk. Biraz farm mı kaybettik ya sanki? Ne kadar. Etkili alsam iyi olurdu da neyse. Flash'ı var ki onun.
Let's dance.
Ah! Ah, what the fuck? Nasıl ya? Abi, <laughs> ananı s**eyim ya. Ananı s**eyim ya. Singed herhalde lane'den umudu kesmiş.
Only fools hesitate.
Amına koyayım. En azından roam atayım dedi. Mobil çizmeleri almış.
In I see three. Unmatched.
Nice. Güzel baitledi. Tamam ya, Singed yine okey yani.
I've made
Roam roam atıyor. Tamam bak, Diana da kesti onu. Okeyiz şu an. Kötü değil durum. Öldüm mü? Öldüm. <clears throat> Kanka yeter ya. Ne yaptın? Motora bağladın amına koyayım.
Why? Because I can. The dance.
<laughs> Abi. Çok iyi ya. Harbiden bu kadar kanser bir şey görmedim galiba. Gerçekten tutuyor musun sen onu? Götüne sok kanka onu. Senin ananı s**eyim.
Hesitate.
Orospu çocuğu. Bunun doğurduğu Jarvan.
Blood for nothing!
Kanka öleceğiz bu arada bu adamı, biliyorsun değil mi?
I can't wait.
Ah. Ah. Kes kanka. <laughs> Güzel.
Intriguing.
Jarvan gelecek ama ölür müyüz? Bilemiyorum ya. Evet. <clears throat> Abi Tamer ikinci kuleyi açıyor. Amına koyayım. Singed ne yapıyor ya? Şuna bak.
Keep friends.
Koydu herif yani.
And
Nasıl abi, nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ah. Maşallah. bin dört yüz vurmuş sadece taretler. Biraz top'ı pushlamam gerekiyor galiba.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Yapma. E'yi adama atmadım mı ben? Şaka yapıyorsun ya. Abi tipe bak herifin.
To the point.
Ah. Ne olur yardım et. Kaçtım mı? Vallahi kaçtım. Oradan nasıl kaçtım ben? Neden A D çıktığını sorabilir miyim? Çünkü takımımızda üç A P var. Ee, konuşamıyorum. <clears throat> Takımımızda üç A P var. Ee, ve karşımda Kassadin var. Adam kulelerin amına koyuyor bu arada. Gerçekten yani. iki item olmuş. Ne yapacağız ki bunu?
Enemies guessing.
İyi bari kesiyoruz en azından ya. Bir şekilde. Hadi oğlum. First time win. İyi bari kaçtı.
I've made my
Keserim bu arada ben Kassadin'i herhalde. Ultim yok ama. Nice. Kassadin'i de elimizden geldiğince düşürelim ya oyundan. Yoksa sıkıntı yaratacak.
ready for trouble.
<clears throat> Herif burada bu arada. Allah gelmiş amına.
Let's dance.
Ah. Kaçar mıyım? Yok kaçamam. Anasını s**eyim böyle oyunun. Jinx'in ultisini yemesem yine keserim bu arada. <clears throat> Aha. Hadi oğlum. Taşı Diana taşı. Peki doksan gold bekler miyim? Bence beklenir. Seni izleyenlerin yaş ortalamasının kaç olduğunu düşünüyorsun?
No going
Hiç bilmiyorum ya. Ama genelde genç işte. Ya çünkü çok büyük yaşta olan insanlar bile var yani. Görünce şaşırdım. otuz otuz beş yaşında insanlar bile var. Çok garip yani. Kanka ne oldu bu aralar A D kasmaya başladın, anlat bakalım.
Only fools hesitate.
Meta buymuş galiba. Millet milas lira milas lira kasıyordu. Ben de bir deneyeyim dedim. Baktım okey. Kasıyorum ben de şu an. Ama her oyun kasmıyorum yani. Takım niye itiliyor lan? Yapmayın oğlum.
Allah Allah.
Enemy double kill. I like it. Your team has destroyed a turret.
O ne kanka? Kesemiyor bizimki.
An ally has been slain. Has been destroyed. Ah, the sweet smell of science. Shut down. You have slain an enemy. Double kill.
İyi ki, iyi ki takımınızda ben varım ya. Gerçekten. O kadar iyiyim ki yani. Of şuradaki wave'e bakar mısınız arkadaşlar?
Your team has destroyed a turret.
Uhuhu. Bence şu an Randuin almama gerek yok. Ne diyorsunuz? Hiç gerek yok yani. Onun yerine böyle tank... Oo, baksana adama. Void Staff almış. Birazcık can lazım bize.
Going back. Shut down.
Hayır ay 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 ananı s**eyim.
An ally has been slain.
Anathema'ya ne diyorsunuz? Heimer'a bağlasam Anathema. Mantıklı item bu arada.
Only fools hesitate.
Ee, ne koyacağım şimdi?
Hmm, it's smaller than the diagram.
Abi bu ne?
You have been slain.
Nasıl? Oğlum Malmortius'um yok mu? Nasıl lan? Al işte kötü çarp attı.
An enemy has been slain. Enemy killing spree. An ally has been slain.
Nasıl olabiliyor abi, nasıl? Av a** koyayım, Malmortius'u delip nasıl bana tek attın? Malmortius'umu da delmiş. Anathema alacağım a** koyayım, bu ne ya?
You have slain an enemy. Shut down.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Deli misiniz? Heimer wave'i tutsa yeter bu arada. Heimer'ın wave'ini.
Your team has destroyed a turret.
Ölme ama. Sakın ölme. Güzel.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Okey, çıkabiliriz. Ah gözüme ne oldu lan? Base atmam lazım acil. Son item. Son item. Titanic. Bence mantıklı. Titanic. Ha kanka ölmeyin ama ya.
Ally has been slain.
Hızlı al bunu. Tamam, güzel word bu arada. Ruhu aldık. Anathema'yı da bağladım Heimer'a. Allah. Ölüyordum lan. Abi çok iyiyim. O. Oh. Ananı s**eyim. Diana niye gelmedin? Diana. Ah be oğlum. Yok abi kaçtılar. Ne? Ha, yok. Kanka, oy. Kanka niye ölmüyor? Anasını ama. Öl bitti bu arada oyun. Allah bitti ama koyayım. S**eyim böyle maçı ya. Tutabilecek mi? Belki tutar ya, bilmiyorum. Yok, tutamayacak abi. Aa, aa tutuyor. Güzel tuttu tuttu. Oğlum öldün lan. Dit bir tarete öldü adam. Nasıl yani? Gogo hızlı hızlı hızlı. Hızlı almamız lazım bunu. Kaçtım bu arada. Abi her şeyi aldık bak, her şeyi. Bak Hextech ruhu var, Baron var, Kadim var. Artık bitirelim ama koyayım. Daha ne olsun yani kazanmamız için. Tamam buradan da pushla. Hadi abi bak, Kadim bitmeden, Kadim Baron bitmeden bitirelim bu maçı. Yok son şans bu. Bak minyonlar da geldi. Hadi.
Ananı s**eyim. Hadi abi bitirin artık. G G. Abi. <laughs> Aa. Aldığımız maçlara bak. kırk puan verdi. Güzel. Heimer muhtemelen max hasarı atmıştır bu oyun. Bakayım. Evet, elli dört K vurmuş. elli dört K. kırk yedi K ben vurmuşum. Ya Heimer'dan daha fazla vuracağımı hiç zannetmiyordum zaten. Herif yapıştırıyordu yani. Ama Malmortius aklın sonu falan iyi oldu.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.